AK Parti Çorum Milletvekili Doktor Cahit Bağcı, Türkiye'de pancardan üretilen şekerin tehdit altında olduğunu, bu konuda gereken önlemleri alacaklarını belirterek hem şeker üretimini güvence altına alacak hem de çalışanları mağdur etmeyecek bir çözüm modeli üreteceğiz. Müsterih olun. Çorum Şeker'de üretim artarak devam edecektir dedi. Milletvekili Bağcı, Çorum Şeker Fabrikası'na ani bir ziyarette bulunarak fabrikayı inceledi. Şeker İş Çorum Şube Başkanı Sefer Kahraman, AK Parti Genel Merkezi'nde Çorum Milletvekili ve AK Parti Ekonomi İşleri Başkan Yardımcısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Doktor Cahit Bağcı'ya bir ziyaret gerçekleştirmişti. Kahraman ziyarette Çorum Şeker Fabrikası'nın durumu ve şeker sektöründeki sorunları içeren bir dosya sunmuş ve görüş alışverişinde bulunarak Bağcı'yı üretimin devam ettiği bu günlerde fabrikaya davet etmişti.
Yani sağda solda ne versen yapan insan olarak görmüyoruz. Özellikle bu sektördeki işi nitelikli bir iş gücü, yetişmiş bir iş gücü, üretimin olmazsa olmaz bir iş gücü olduğunu biliyoruz ve farkındayız. Evet. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız özelleştirme sürecinde onaylamadı. Şu anda yeniden bir değerlendirme yapılıyor. Fabrikalar tabii üretimin devamını sağlamak durumundayız Türkiye'de. Yani hem pancar ekimini sosyal bir proje olarak binlerce insan geçimini sağlıyor, nakliyecisi ve üreticisi, çiftçi olarak. Bir taraftan da bir üretim faaliyeti var. Bu üretim faaliyetini de korumak durumundayız ama diğer taraftan da dünya ile kıyaslandığında da ve şeker fiyatlarında da yükseklik nedeniyle şekerin yerine geçen nebeşe ve başka yüksek yoğunluklu tatlandırıcılar piyasada yer almaya başladı. Buna da bir tedbir almak durumundayız. O açıdan şu anda hükümetimiz bu konu üzerinde çalışıyor. Başbakanımız talimatla hem partimizin genel merkezi hem Ekonomi Bakanlığı çalışıyor. İnşallah ne mağduriyetin oluşmasını istiyoruz, ne de biz en azından Çorum özelinde, Çorum'da üretimin kesintiye uğramasını istemiyoruz. Siyasetçi olarak.